Zebur doksan yedinci bölüm. Rab egemenlik sürüyor, coşsun yeryüzü, bütün adalar, kıyılar sevinsin. Bulut ve zifiri karanlık sarmış çevresini, doğruluk ve adalettir tahtının temeli. Ateş yürüyor onun önünde, düşmanlarını yakıyor çevrede. Şimşekleri dünyayı aydınlatır, yeryüzü görüp titrer. Dağlar bal mumu gibi erir. Rabbin bütün yeryüzünün Rabbi önünde, gökler onun doğruluğunu duyurur. Bütün halklar görkemini görür. Utansın puta tapanlar, boş putlara övünenler. RAB'be tapın ey bütün ilahlar. Siyon seviniyor yargılarını duyunca ya Rab, Yahuda kentleri coşuyor. Çünkü sensin ya Rab, bütün yeryüzünün en yücesi, bütün ilahların üstündesin, çok ulusun. Ey sizler, Rabbi sevenler, kötülükten tiksinin. O sadık kullarının canını korur, onları kötülerin elinden kurtarır. Doğrulara ışık, temiz yüreklilere sevinç saçar. Ey doğrular, RAB'de sevinç bulun ve O'nun kutsal adını övün.